Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibu Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Deryâ-i ilmi Rabbani, seyyâr-ı arş-ı Rahmani, kâşif-i esrar-ı Sübhani, Muhammed Mustafa ra salavat. Hatibu minberi eflak ve ma'deni esrar-ı levlak, munzelun fi şanihi inna arselnak, Muhammed Mustafa ra salavat. Ol meyve-i bâg-ı emani ve tuti-i belâg-ı seb'al mesani, Habibi Huda ra salavat. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. En kalbi duygularımla sizleri selamlarken, Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Evet, Temmuz ayının içerisinde bulunuyoruz. Temmuz ayı on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Muharrem ayı ile başlayan Hicri takvimin bin dört yüz kırk beşinci yılını idrak ediyoruz. Evet, dün günlerden yirmi Temmuz iki bin yirmi üç Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümünü kutladık. Evet, ben buradan tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Tabii ki büyük kurtarıcımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun diyorum kıymetli dinleyenlerim. Evet, Barış Harekatı'nda, Kıbrıs Barış Harekatı'nda hayatta olan gazilerimize de Rabbim şifalarını ihsan eylesin. Onlara da hayırlı uzun ömürler ikram eylesin diyorum. Evet, bugün mübarek Cuma günü, müminlerin bayramı bugün. Evet, bugün yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç. Cuma gününün içerisindeyiz. Cuma saatinin yaklaştığı şu anda Rabbimize hamd ediyoruz. Rabbimize şükrediyoruz. Rabbimizi zikrediyoruz. Güzel bir günde buluşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Ben ağlatan hocanız Nuri Böcekbakan. Evet, kıymetli dinleyenlerim, Muharrem aynı zamanda Kerbela'nın hüzünlü hatırasıdır. Çöllerde bir yudum suyun özlemidir. Ehli Beyt aşkıyla dolu gönüllerin ah, ah Hüseyin'im diyerek sızladığı bir hasret mevsimidir. Seyyid-i Şüheda Hazreti Hüseyin ve beraberindekilerin acımasızca şehit edildiği vaktin gözyaşlarıdır Muharrem, Kerbela. Hazreti Hüseyin ki Resulullah'ın torunu, ehli beytidir. Hazreti Ali Yül Murtaza'nın, Hazreti Fatıma Zehra'nın ciğer paresidir Hazreti Hüseyin. Rahmet peygamberinin dünyadaki çiçeğim, reyhanım diyerek övdüğü, bağrına bastığı cennet gençlerinin efendisi olarak taltif ettiği yiğittir Hazreti Hüseyin. Neredeyse her evinde bir Hasan, bir Hüseyin, bir Ali, bir Fatıma bulunan ve gönlü evladı Resul aşkıyla yanıp tutuşan aziz milletimizin Ehli Beyt muhabbeti asırlardır geçtikçe, asırlar geçtikçe daha da büyümekte, artmaktadır. Milletimiz bu sevgiyi yüreklerinin ta derinliklerinde hissetmeye devam ederler. Bizler Kerbela hadisesinin hüznünü yaşarken aynı acıların bir daha yaşanmaması için Kerbela'yı ibret nazarıyla okumaya ve ondan dersler çıkarmaya mecburuz kardeşlerim.
Evet, Kerbela'nın, Kerbela'dan çıkaracağımız derslerden birisi de Hüseyin Efendimiz ve arkadaşlarının uğruna can verdikleri yolun Peygamber-i Zişan Efendimizin yolu olduğunu bilmektir. Tıpkı Hazreti Hüseyin gibi İslam'ın şartlarını, emir ve nehilerini doğru anlayıp yaşamaktır. Kerbela'dan çıkaracağımız derslerden biri de onu ayrılık ve gayrılığa değil, tevhide ve kardeşliğe vesile kılmak, gönül birlikti, birlikteliğine, birlikteliğine dönüşmek, sevinç ve tasayı, muhabbet ve meşakkati paylaşmaktır. Evet kardeşlerim, bu vesile ile başta şehitler serdarı İmam Hüseyin Efendimiz ve Ehli Beyti Mustafa olmak üzere din, vatan, millet, iman ve mukaddesat uğruna canını seve seve feda eden tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anarken, şükranların, şükranla yad ederken şöyle şu mısralarla konumuzu süsleyerek e, sohbetimize son verelim. Aşure, Hicri senenin onuncu günü. Fazileti Fecr suresinde haktan kelam, kutsal sayılan on geceden günden biri. Mübarek olsun Allah'ın ayı Muharrem. Adem'in, Davud'un tövbesi kabul olmuş. Yusuf çöldeki ıssız kuyudan kurtulmuş. İsa o gün doğmuş, o gün arşa ulaşmış. Mübarek olsun Allah'ın ayı Muharrem. Ramazan orucu farz, aşure de sünnet. Oruç tüm günlerin günahına kefaret. Bu ayda saklı bereket, hikmet, fazilet. Mübarek olsun Allah'ın ayı Muharrem. Aşure aydınlıktır, Kerbela karanlıktır. Emevili Yezid görülmemiş gaddarlık. İlk şehit Hüseyin yüreklerimiz yanık. Göz yaşı dolu Allah'ın ayı Muharrem.
Adem'in, Davud'un tövbesi kabul olmuş. Yusuf çöldeki ıssız kuyudan kurtulmuş. İsa o gün doğmuş, o gün arşa ulaşmış. Mübarek olsun Allah'ın ayı Muharrem. Göz yaşlarımla sulanır benim aşurem. Şe- şefaat eylesin kullarına ol kerem. Mübarek olsun der Şehrullahil Muharrem. Bizler dinden imandan aldık nuru. Ezanda Kur'an'da bulduk sefayı. Başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı. Yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. En büyük öksüzlüktür Kur'ansızlık. Bizleri Kur'an'dan öksüz bırakma Allah'ım. Adına alışkın dudaklarımız, mevlidine hayran kulaklarımız, günahkar da olsa yolunda yürüyor ayaklarımız, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Hoşça kalın, mutlu kalın, hayırlı cumalar diliyorum.